Merhaba, bir başka tüm beden odaklı dersime hoş geldiniz. Hadi matlarınıza oturduysanız şimdi bir de sırt üstü yerleşin. Eğer diğer videolara baktıysan klasik bir başlangıç, sırt üstü gelir gelmez dizlerini karnına doğru çek, sarıl, sallan sağa sola. Sonrasında tabanlarını yere doğru yerleştirip dizlerini birbirine yasla. Omuzlar rahat olsun. Avuç içlerimi ben gövdemin üzerine doğru yerleştirmeyi tercih ediyorum. Yine her zamanki gibi başımı birazcık sağa, birazcık sola doğru çevireceğim ki başımı da gevşek bıraktığımı, tamamen ağırlığını yere doğru bıraktığımı anlayayım. Bu benim her zaman çok klasik bir başlangıcımdır. Mata gelir gelmez yaptığım. Sonra merkezine gelip gözler yumuşak kapalıyken biraz burada nasıl nefes alıp verdiğini anlamaya çalışıyorum. Neredesin, saat kaçta yapıyorsun bu dersi bilmiyorum ancak bu an nefesini anlamak için, tanımak için iyi bir fırsat olabilir. Tahminim yaklaşık yirmi dakikalık bir ders yapacağız. Bu ders boyunca önce alt bedenden başlayacağız, sonra üst beden. Küçük küçük hareket ettireceğiz. Keşiflerde bulunacağız. Esneteceğiz ve en son yavaş yavaş dinlenmeye geçeceğiz. Benim için şu an saat on bir. Kendi bir pratiğimi yaptıktan sonra kamera karşısına geçtim. Dolayısıyla aslında bedenim şu an yapacağım pratiğe çok hazır. Nefesim de öyle. Bakıyorum nefesime. Nerede hissediyorum? Karnında mı, göğsünde mi? Belki omuzlarında hissediyorsun, gergin bir beden. Sadece fark etmeye çalışıyorum. Herhangi bir şey değiştirmeye hiç gerek yok. Öyle bir çabaya girme. Bunu sonra daha uzun anlatacağım videolarda çekeceğim bu kısmı. Fakat şimdilik bugünkü ders için bir niyet belirleme kısmına geçelim. Evet, nedir bugün ders için niyetin? Ne açtırdı sana bu videoyu? Neden bir şans veriyorsun bu videoya?
Ne niyetlerle geldin? Ve sonra ders boyunca gözlerin kapalı da kalabilir tabii ki ama istiyorsan açabilirsin. Kollarını da iki yana doğru aç. Dizleri hafifçe arala ve ayaklarını matının genişliğinde, hatta biraz matından fazlaca açabilirsin. Ayak parmakların dışarıları gösteriyor. Ve sağ dizini sabit, sağ bacağını sabit tutarken sol iç dizini içeriye doğru kapat. Sonra yavaşça tekrar kaldır. Sol bacağını sabit tutarken sağ iç dizini içeriye doğru kapat. Sonra yavaşça kaldır. Çok sevdiğim bir hareket. Sol iç dizi içeri doğru kapatıyorum. Sonra kaldırıyorum. Şimdi hareketi anladıysan lütfen gözleri kapat ve biraz yavaşlatarak yap. Eğer iç dizinde bir gerginlik hissediyorsan dizini o kadar da içeriye doğru kapatma. Dikkat ettiğim, hareketli olan, sabit kalan dizini mümkün olduğunca diz kapağın tavanı göstermesi. Görüyorsun mesela ben şimdi sol iç dizimi kapatırken sağ bacağım, sağ dizim tamamen tavanı gösteriyor ve sabit. Ve devam ediyorum hareketin içerisine gidip gelmeye. Başımı da artık ters tarafa doğru düşürüyorum. Hatta başımı hangi dizimi içeriye doğru kapatıyorsam oraya doğru düşürüyorum. Nefes sakin ve çok doğal akıyor. Ve sonra merkezine doğru gelip bu sefer tabanların yere yine sağlam bassın. İki dizini aynı anda içeriye doğru kapat. Ki tamamen kapanmıyor çünkü birbirine değiyor. Sonra aç dışarıya doğru ve birazcık daha dışarıya doğru itekle. Yani hafif iç bacaklarını sanki biri yukarıdan itekliyormuş gibi dizlerini yere doğru değirmeye çalış. Sonra yavaşça tekrar içeri. Al, aç. Bak burada bel boşluğum farklı bir yerde. Ve sonra tekrar kapa. Al, aç ve kapa.
Devam, dizleri aç yavaşça ve tekrar kapat. Dizleri aç yavaşça ve tekrar kapat. Güzel, merkezine doğru gel. Ayakları azıcık kapatabilirsin. Şimdi dizlerimi teker teker dışarıya doğru açacağım. Sağ dizimi dışarıya doğru açtım. Ve dizim tamamen yere gelsin diye sol kalçamı hafifçe kaldırıp yere değiriyorum. Sağ bacağımın dışını tamamen. Bu noktada şuna dikkat etmeni istiyorum. Sol dizim hala tavanı gösteriyor. Sağ tabanım yere sapasağlam basıyor. Nefes aldım. Nefes verirken yavaşça tekrar sırtı ve popoyu yere getir. Sağ tabanını bas, merkezine yerleş. Sonra sol dizi aynı şekilde. Açtım dışarıya doğru sol dizimi ama yere tamamen gelmedi. Yere tamamen gelsin diye sağ popoyu hafifçe kaldırıp hafif kalçayı çeviriyorum. Sağ tabanım yere sapasağlam basıyor. Sağ dizim tavanı gösteriyor. Sonra tekrar gel, merkez ve diğer taraf. Harekette bazen komutlar çok fazla gelebilir. Seni çok iyi anlıyorum. Lütfen eğer fazla geldiğini hissediyorsan bir kere izle. Sonra tekrar kendi kendine yapmaya devam et. Çünkü hareketi mümkün olduğunca odağını kendine doğru getirmeni istiyorum. Söylediklerime değil. Fakat tabii kamerayı, şey videoyu yaptıkça yaptıkça bu problem ortadan kalkacak. Ne demek istediğime alışacaksın. Güzel. Devam ediyorum hala yavaşça. Ve bunu yaparken başının kendi kafasına göre hareket etmesine de izin veriyorum. Zorlamıyorum sabit kalsın diye. Tamamen bir özgürlük alanı. Ve sonra geldim tekrar merkezime. Tabanlarım hala matımın genişliğinde ve sağ bacağımı önce ileriye doğru uzatıyorum. Sonra sağ bacağımı sol ayağımın yanına doğru çekiyorum. Bunu yaptıktan sonra hafif bir kavis verdim alt bedene. Şimdi aynı şekilde bu kavisi omuzlarımla da vereceğim. Kalçam sabitken omuzlarımla ve başımla da hafif hafif sola doğru yürüttüm.
Kolları kulağının yanından geriye doğru uzat. Havada kalmasın kolların. Eğer dirseklerin havada kalıyorsa yanlara doğru açabilirsin kollarını. Başını da sola doğru çevir ve rahat bırak. Bu noktada bedenimin sağ tarafı uzuyor, sol tarafı ise sıkışıyor. Gözleri kapatıp biraz bu uzamayı ve sıkışmayı gözlemleyebilirsin. Biraz daha kalalım burada. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sonra önce başı çevir. Omuzlarınla tekrar matının merkezine doğru yürü, kolları iki yana aç. Sağ bacağını tekrar matının kısa kenarına doğru uzat. Sol dizin hala bükülü. Belki bu hareketi hatırlayacaksın. Bir başka derste daha yapmıştık diye hatırlıyorum. Sol tabanını yere sağlam basıp yavaşça sol leğen kemiğini yukarıya ve sağa doğru çevirmeye çalış. Bak sol dizim hala tavanı gösteriyor. İçeriye düşmedi sol bacağım. Ve burada uzadım, aldım nefes. Nefes verirken yavaşça tekrar kalçamı yere doğru yerleştirdim. Bu hareketin adı pelvis yuvarlama. Hadi yavaşça tekrar hop yuvarladım. Pelvisi sağ tarafa. Göbek deliğim sağa doğru gösteriyor. Sonra tekrar geldim eski yerime. Nefes aldım ve nefes verdim. Hareketin içerisinde devam et ve yine aynı şekilde hareket başını ne tarafa doğru çeviriyorsa oraya doğru izin ver gitsin. Yavaş ve farkındalıkla. Dört dörtlük bir şey aramıyorum. Lütfen bu videoların amacı seni strese sokmak değil. Dediğim gibi her zaman ne dediğimi anlamadıysan videoyu durdurup iyice bir inceledikten sonra sen kendi matına geçip vücudunu dinleyerek devam edebilirsin. Daha sonra son defa yaptıktan sonra popo yere geldi ve sol dizini karnına doğru çekip iki elinle şöyle kocaman sarıl. Güzel bir akış olacak, güzel bir sekans. Başının, diz, başın, boynun rahatken dizin iyice sol göğsüne yaklaşsın.
Ve sonra dizini sağ elinde tutup sol kolunu aç yana ve kendini sağ tarafa doğru twist'e yerleştir. Burada ben bacağımın altına yine bir şey yerleştireceğim. En sevdiğimdir bu bir şey yerleştirmek. Fark ettiysen sağ bacağımı da gevşek bıraktım. Sağ dizimi büktüm. Omuzlarım mümkün olduğunca yerde. Bir bakıyorum başıma acaba nereye doğru gitmek ister sanki. Biraz sağ omuzuma doğru düşecek, rahat edecek başım burada. Ve burada biraz kalıyorum. Ne çok rahat bir yerdeyim, ne de çok gergin, ağrılı, sızılı bir yerdeyim. Ortada bir yandan sol kalçamın, bacak arkamın uzadığı hissettiğim bir yerdeyim. Sırtımda da böyle güzel bir twist hissediyorum. Gözleri kapatıp biraz burada kalıyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve tekrar sol dizine iki elinle sarılıp sol göğsüne doğru bir kere daha çek. İyice çektim, sarıldım. Şimdi dizi ters tarafa doğru yollayacağım. Sağ kolu aç ve sol dizini sol koltuk altına doğru aç. Yana açıyorum dizi ve bir de koltuk altıma doğru çekiyorum. Şimdi biraz da burada bekleyelim. Nefes akıyor. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Sonra geldim. Sol dizimi göğsüme doğru çekip sağ tabanımı yere bastım. Sol ayak bileğini sağ ayak bileğinin, sağ dizinin, özür dilerim, sağ dizinin üzerine yerleştir. Kollar rahat bir yerde ve nefes alırken yavaşça poponu kaldır. Omurlarını teker teker sıralayıp yukarıya doğru kaldır. Sol dizini tavandan uzaklaştırıp biraz yana doğru açmaya çalış ve burada birazcık kal. Bekliyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve teker teker omurlarımı yere yerleştiriyorum. Bir boncuk gibi dizdikten sonra sol tabanımı basıyorum yere ve dizlerimi biraz sağa, biraz sola düşürüyorum. Ve bir tarafı bitti akışın. Diğer tarafa başlayacağım. Sol bacağını ileriye doğru uzat. Sağ tabanını da yana doğru iyice aç. Kolların geniş ve sol ayağını sağ bacağının yanına doğru yerleştir. Alt bedenle bir kavis yaptım. Sonra aynı şekilde omuzlarınla sağ tarafa doğru üst bedenle bir kavis ver. Kollarını kulağının yanından uzat ve dirseklerin havada yüzmesin lütfen. Rahat bir yerde kalsın. Başını sağa doğru çevir. Eğer boynunda bir hassasiyet hissetmiyorsan, rahatsan ve bedeninin sol tarafındaki uzamaya getir dikkatini. Sağ tarafındaki sıkışmaya getir dikkatini. Ve birazcık burada kal. Tabii ki ben burada genelde şu an yediye kadar sayacağım. Sen daha da uzun kalabilirsin. Nefesin akmaya devam etsin. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Önce bacağını matının kısa kenarına doğru çek. Sol bacağı. Sonra omuzları çek. Ve sonra kolları iki yana aç. Hala sağ tabanın matının genişliğinde yana doğru açık. Şimdi pelvisi yuvarlayacağız. Sağ tabanını yere bas. Sağ leğen kemiğini yukarı ve yana doğru çevir. Ve tekrar yerleştir. Sağ bacağım sağa sola düşmüyor. Dikkat et. Nefes aldım. Pelvisi yuvarladım yine aynı şekilde. Nefes verdim. Yerleştirdim. Devam. Nefes aldım. Yükseldim. Nefes verdim. Yerleştirdim. Nefes aldım. Yükseldim. Nefes verdim. Yerleştirdim.
Nefes aldım. Yükseldim. Nefes verdim. Geldim merkezime. Ve sağ dizimi çektim karnıma. İki elimle sarıldım. Sağ göğsüme doğru iyice yaklaştırıyorum dizimi. Yaklaştırabildiğim kadar. Ve buradan twist'e gireceğim. Ben yine yastığımı koyacağım sol tarafıma. Dizi sol elinle tut. Kolunu sağ tarafa aç. Ve hadi gel. Dizini sol tarafa doğru düşür. Yine sol bacağımı gevşek bıraktım. Bakayım burada başım nerede kalmak istiyor. Sanki dönük sağ tarafa doğru dönecek kalacak burada. Gözleri kapattım. Ve dikkatimi nefesime veriyorum. Harekette bir acıyla beraber değilim. Ama ne çok rahatım ne de hiç rahat değilim noktasındayım. Ortada bir yerdeyim ve kal burada. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça tekrar sırt üstü yere gelip sağ dizime iki elimle sarıldıktan sonra dizini sadece sağ elle tutup vücudunun yanına ve koltuk altına doğru çek. Kaldım burada. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve geldim. Sol dizini bas yere. Sağ dizinin çek kendine. Sağ ayak bileğini koy sol dizinin üzerine. Kollar rahat bir yerde ve her bir omurunu tane tane yuvarlayarak yüksel yukarı. Kaldım burada. Bekle. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve teker teker indirdim tekrar omurlarımı yere doğru, tabanlarımı da bastım yere. Küçük küçük poponu yere doğru vurmanı isteyeceğim. Eğer görüyorsan hani pat pat kaldırdım vurdum, kaldırdım vurdum, kaldırdım vurdum, kaldırdım vurdum, kaldırdım vurdum. Küçük, küçük. Tamam mı? Sonra aynı şekilde dizlerini sağa sola doğru salla.
Küçük küçük iç bacaklar sallanıyor, popo, baldırlar sallanıyor. Sonra kollarını uzat gökyüzüne. Kollarını salla. Çalkala, titret. Güzel. İleri geri tamamen özgür hareketler. Sonra kolları indir. Bacakları kaldır. Bacakları salla hadi. Güzel. Sonra tabanlarını bas yere ve kollarını kaldır gökyüzüne. Sağ omuzunu gökyüzüne doğru uzat. Burası çok böyle hani yavaştan dinlenmeye geçmeden önce omuzları da biraz gevşetme odaklı. Sağ omuzunu gökyüzüne doğru uzat. Başını çevir sola. Yavaşça sağ omuz yere. Sol omuzunu yukarıya doğru uzat. Başın sağda. Tekrar gel. Sağ omuzu uzat. Bu hareket de çok ilaç gibi bir harekettir. Gel merkeze. Sol omuzunu uzat. Gel merkeze. Sağ omuzunu uzat. Gel merkeze. Sol uzat. Gel merkeze. Ve dizlerini çek. Diz kapaklarını tutup zıt yönlere doğru daireler çiz dizlerinle. Sonra dairenin tersini çiz birkaç defa da. Sonra iki dizi, dizlerini hiç bırakmadan kendinden uzaklaştır. Dizler seni çeksin, omuzların yükselsin, çene yükselsin. Sonra tam tersi dizlerini göğsüne yaklaştır. Çeneni de göğüs kafesine. Tekrar çene, dizlerini uzaklaştır, çene yükselsin. Dizlerini yaklaştır, çene yaklaşsın. Dizleri uzaklaştır, çene yüksek. Dizleri yaklaştır, çene yakın. Ve sonra tabanlarını yere doğru bas. Ve on tane pelvisin tiltini yapacağız. Nefes alırken bel boşluğu yara. Nefes verirken yavaşça bel boşluğunu sıfırla.
Nefes alırken bel boşluğu yarat, bel boşluğu yarattığımda çenem göğsüme yaklaşıyor. Nefes verirken bel boşluğunu sıfırla. Sıfırladığında derin karın kaslarını aktif, çene yükseldi. Devam. Nefes aldım. Hop. Nefes verdim. Hop. Nefes aldım. Hop. Nefes verdim. Hop. Nefes aldım. Açtım. Nefes verdim. Kapattım. Bir tane daha yapalım. Nefes al. Pelvisi yuvarla. Kuyruk sokumunu yere doğru göster. Nefes ver. Tam tersi sıfırla. Ve sonra birkaç dakikalık derin dinlenme şavasana kısmı için bacaklarını ileriye doğru uzat. Uzatmak istemiyor olabilirsin. Dizleri bükebilirsin. Yan dönebilirsin. Başının altına yastık dahi alabilirsin. Bu kısmı özgürlük alanı olarak bırakıyorum. Dizlerimi şöyle biraz yere doğru pıt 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 vuracağım. İhtiyacım olduğunu hissettim. Belki senin de vardır. Başımı şöyle biraz sağa sola doğru çevireceğim. Ve sonra hadi birkaç dakikalık şavasana. Gözleri kapa ve tadını çıkar. Dilerim bu ders bana iyi kadar, gel, bana iyi geldiği kadar sana da iyi gelmiştir. Ders boyunca alt bedenle daha çok ilgilendin ve sonra hafiften üst bedene de bir bakış attın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.